Her şeyin başıdır ki besmelesiz başlanan her iş ebter kesiktir. Hazreti Peygamber besmeleyi Rahman esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla başlarım cümlesini, yani besmeleyi ki Kur'an-ı Kerim'den bir ayettir besmele. İnnehu min Süleyman, Neml suresine geçer ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Yani Kur'an-ı Kerim'de 113 ayetin başında besmele vardır. Sadece Tövbe suresi 9. surenin başında besmele yoktur. Tabi besmele bir affın, merhametin bir ifadesidir. Burada ise müşriklere bir ultimatom, bir son uyarı olduğu için Tövbe suresinde ayetin başında besmele yer almamıştır. Bu çok özel, farklı Kur'an-ı Kerim'in üslubu, Kur'an-ı Kerim'in ikaz üsluplarından birisidir. Besmelesiz başlamış olması Tövbe suresine. Ama 114 sureye yine besmele girmiş oluyor. Yani 114 besmele Kur'an'da yer almış oluyor. Hazreti Süleyman'ın Belkis'e göndermiş olduğu mektupta innehu min Süleyman, bu mektup Süleyman'dan, Süleyman peygamberdendir. Kime? Belkis'e, Saba Melikesi Belkis'e. İnnehu bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Demek ki Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım cümlesini Hazreti Süleyman peygamberimizden çok daha önce kullanmıştır. Peygamber Efendimiz daha sonra kullanmıştır bunu. Besmele başlanılan her işin hayırla bittiğinin işaretidir. Hayırla biteceğinin bir işareti, bir belirtisidir. Onun için besmeleyi yaparken Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okuduğumuzu hiç unutmayacağız. Kur'an-ı Kerim'den bir ayettir. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Biz ne deriz? Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak diye başlayan, yaratılışı anlatan, yani Rab ise Rabbinin ismiyle başla şeklinde, yaratan Rabbinin adıyla oku diye başlayan bir ayet, ilk ayetimiz İkra oku, ama o ayetten önce inen ayet Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla Muhammed, yaratan Rabbinin adıyla oku, kalemle yazmayı öğretti. Kaleme, yaratılışa, insanın bu yaratılış evrelerine, Allah'ın yaratıcı olduğuna, ilk vurgu Allah'ın yaratıcı olması, sonra kalemle ilim öğretmesi gibi temaları birbiri ardınca ifade ediyor Kur'an-ı Kerim. Bu nedenle de Besmele Kur'an-ı Kerim'in bir anahtarı, açılıştır yani. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta Auzu Besmele'yi ihmal etmemek lazım. İzâ qara'tel Kur'âne festaiz billahi mineşşeytanirracim ayet kerimesi var çünkü. Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladığında festaiz billah, Allah'a sığın, mineşşeytanirracim, kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Emir yani. Kur'an-ı Kerim okumaya başladığımızda avuzu çekmek yani. Auzu billahi mineşşeytanirracim demek farzdır.
Besmele ondan sonra gelir yani. Biz Besmele'yi önceliyoruz, bazen auzuyu unutuyoruz. Ama Anadolu halkı bunu çok güzel formüle etmiş. Auzu Besmele demiş. Bakın Anadolu halkı ne kadar güzel söylemiş. Auzu Besmele, Auzu Besmele. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. İkisi birbirini tamamlıyor. Bu nedenle de Besmele ile başlamayan her işin sonu ebterdir. Hocam arabaya binerken besmele çekebilir miyim? Evet, çekersiniz. Hocam kadının hali var, özel hali var. Yani regl hali var. Besmele çeker miyim? Evet, çekersiniz tabii ki. Hocam arabaya binerken besmele çeker miyim? Evet. Dışarı çıkarken çeker miyim? Evet. Yemeği döndürürken besmele çeker miyim? Evet. Efendim, yani hayatınızın her safhasında mutlak manada besmeleyi alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Alışkanlık haline getirirseniz besmeleyi sizin ahiretinize mutlak manada faydası olduğunu söylemiş olayım. Yüce Allah'ı anarak başlayan her anlamlı söz ve iş, Yüce Allah'ın adı başlanmadan, başlayarak yapılan her iş berekettir. Yüce Allah'ın adı anılmadan başlanılan her işin sonu bereketsizliktir ve sonuçsuzdur. Ahmet İbni Hanbel'in rivayeti. Peki neyle, yemeğe nasıl başlıyoruz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeği neyle bitiriyoruz? Elhamdülillah ile bitiriyoruz. Hocam yemeği görünce ben besmeleyi falan unuttum. Şimdi acım zaten. <laughs> Besmele hiç aklıma gelmedi. <laughs> Yemeğe Bismillah diye kaşığı koydum. Sonra yemeğin tam ortasında, hatta doymaya yakın, hani son lokmaları yaparken ya ben besmeleyi unuttum diye aklıma geldi. Ne yapayım diye aklınıza gelirse efendim hemen Bismillahi fi evvelihi ve fi ahirihi. Yani yemeğimin başında ve yemeğimin sonunda Allah'ın adıyla başlarım diye besmele ile başlayabilirsiniz. Besmeleyi